Merhaba arkadaşlar, Hüseyin Hoca Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizler için MEBİ A Y T dördüncü denemenin integral sorularını çözeceğim. Tane tane anlatacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. dört x kare artı bir çarpı sekiz bölü üç tane x küp artı iki x dx ifadesi veriliyor. Buna göre integralde sekiz bölü üç x küp artı iki x ise u dönüşümü yapıldığında aşağıdaki integrallerden hangisi elde edilir şeklinde bir soru sorulmuş. Şimdi bak. İlk önce dönüşümü yaptığımızda ne yapmak gerekiyor? Diferansiyel almak gerekiyor ki, yani sağdan ve soldan diferansiyel demek de türev demektir. Sağdan ve soldan öncelikle bir diferansiyelimizi alalım. sekiz bölü üç tane x küp artı iki x ifadesi eşittir. Ne dedim? U dedim. Bunu dedikten sonra her iki tarafın, sol tarafın dx yani, e, ifade olarak x parametresine göre, sağ, sağ tarafı da du'ya göre yani u parametresine göre ne yapıyorum? İntegre ediyorum. Özür dilerim. Türevini alıyorum. üçü başa geçirdim. sekiz bölü üç çarpı üç x kare. iki x'in türevi de artı iki dedim. Eşit tabi dx'imiz var. İfademiz kime eşit oldu? Du'ya eşit oldu diyorum. Şimdi şuradan üçleri götürdüm. sekiz x kare artı ikimiz kaldı. Dx geldi. Ve burası da ne oldu? Sağ taraf du oldu. Hatta ifadeyi iki parantezine alalım. Şuradaki dört x kare artı biri yakalayalım. Peki bizim asıl ana amacımız ne? İntegral ne diyeceğim? Fx çarpı f türevi x dx'i yakalamak. Yani şuradaki ifadenin türevi esasen burada belli bir neyiyle, katıyla mevcut. İki parantezine aldım ifadeyi. dört x kare artı bir dx ne geldi? Du geldi. Her iki tarafı kime böldüm? ikiye böldüm. ikiye böldüm. İfademiz dört x kare artı bir dx kime eşit oldu? Direkt du'ya eşit oldu. Şurası dört. Şimdi bak dört x kare artı bir dx değer olarak kimmiş? Du bölü ikiymiş. Şunu hemen ifade ettim. O zaman şuraya yazıyorum. İntegral du bölü ikimiz ne yaptı? İfade olarak geldi. Peki sekiz bölü üç x küp artı iki x ifadesine de biz ne demiştik? İfadeye başlarken u demiştik. O zaman integralimiz u du bölü iki veya bir bölü iki u du olarak cevabım nerede gelecek? Birinci soruda C şıkkında gelecek diyorum. Geldim ikinci sorumuza. Evet, görünüş çok korkutucu ama bakalım soruya ne diyor? Yiğit annesine doğum gününde hediye etmek için papatya şeklinde bir altın kolye ucu tasarlamıştır. Şekil birde gösterilen kolyenin ucu sekiz yapraklı olup ortasında bulunan daire şeklinde bulunan yarıçapın uzunluğu dört bölü kök pi'dir. Tamam. Şekil ikideki kolye ucunun birbirine eş olan yapraklarının, yani şunlardan bahsediyor. Yapraklarının <clears throat> her birinin <clears throat> affedersiniz. Her birinin dik koordinat düzlemi üzerinde y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonlarının grafikleri modellenmiş hali verilmiştir. O da şurada.
Buna göre integral sıfırdan ona fx dx elli ve sıfırdan ona gx dx otuz iki olduğuna göre Yiğit'in tasarladığı kolye ucunun görünen yüzünün toplam alanı kaç milimetre karedir? Öncelikle şu ortadaki alanı bir tespit edelim. Ortadaki alan bir daire. Dairenin alanı neydi? Pi çarpı r kareydi. Tamam. Şurada hemen yazıyorum. Pi çarpı r kare. Pi yazdım. R karem değer olarak r'miz dört bölü kök pi. dört bölü ne yaptım? Kök pi'nin karesini aldım. Yani ifademiz pi çarpı on altı bölü pi'den pi'ler gitti. Tertemiz on altı geldi. Şimdi bu ortadaki dairenin alanı. Peki yaprakların alanının için ne yapacağım? Bakın fx fonksiyonu ve gx fonksiyonu var. Ne yapıyorduk? Ee, alanı bulmak için üstteki taralı alandan alttaki taralı alanı çıkarttığımızda bize neyi veriyordu? Direkt ortada kalan alanı veriyordu. Bak şurası kim? Yukarıdaki gx, aşağıdaki gx, yukarıdaki fx. O zaman şurası gx'in alanı. Şu toplam fx'i de şöyle tarayayım. Fx de şuranın toplam alanı. Hepsini alıyor. Fx'ten o zaman gx'i çıkartırsam fx eksi gx sınırlarım aynı şekil. Nereden nereye? Sıfırdan başlamış. Nereye kadar? ona kadar devam etmiş. O zaman sıfırdan ona kadar fx gx ifadesi bir tane yaprağın neyini veriyor bana? Alanını veriyor. Bak fx'i kaç olarak vermiş? elli. O zaman elliden kimi çıkarttım? otuz ikiyi çıkarttım ve ifademiz on sekiz milimetre kare olarak bir tane yaprağın neyini bulduk? Alanını bulduk. Peki bu yapraklardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kaç tane var? sekiz tane var. Ha, zaten soruda vermiş sekiz yapraklı demiş. O zaman sekiz ile de ne yaptım? on sekizi çarptım. seksen, altmış dört, yüz kırk dört de yapraklardan geldi. O zaman totalindeki alanı soruyor bize. yüz kırk dört ile ne yapacağım? on altıyı toplayacağım. yüz kırk dört artı on altıdan toplam alanımız yüz altmış milimetre kare olarak nerede gelir? Direkt B şıkkında gelir diyorum. İkinci sorumuzda gayet güzel hazırlanmış bir soru. ÖSYM'nin her zaman yaptığı şey görünüş korkutucu ama e, soruyu okuyup anladıktan sonra çözmesi iki satır olan bir soru tipi şeklinde karşımıza çıkıyor. Geldim üçüncü sorumuza. Aşağıda dik koordinat düzleminde uygun koşullarda fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. S bir ve S iki bulundukları bölgelerin alanlarıdır. Tamam, yine büyük alandan küçük alanı çıkarma tarzında kurgulanmış bir soru tipi. A'dan nereye kadar? B'ye kadar ilk integral S bir olarak verilmiş. Fx eksi gx. Bakın fx yukarıda, gx aşağıda. O zaman alanın pozitif. S bir diyorum şuraya.
İkinci alan için B'den C'ye tamam. Gx eksi fx. Bakın bu sefer Gx yukarıda, fx de aşağıda. Yani ifade yine pozitif olacak. S bir şuradaki alanda S iki olarak nitelenmiş. Artı S ikiyi ben kim olarak niteledim? kırk olarak niteledim. Tamam, buradaki birinci alanımızı mevcut olarak ne yaptık? Yazdık. Şimdi bunları siliyorum. İkinci alan için başka bir rengi deneyeceğim. İkinci alan için A'dan C, yani şuradan şuraya kadar şu alanın tamamını hem S biri alıyor hem de S ikiyi alıyor. Fx eksi Gx. Bakalım şimdi yukarıda kimimiz var? Fx'imiz var. Aşağıda Gx'imiz var. Birinci S birin pozitif. İkinci olarak Fx bu sefer aşağıda, Gx yukarıda. Fx'ten Gx'i yani alttakinden üsttekini çıkarırsan küçük alandan büyük alanı çıkartmış olursun. Dolayısıyla alan ne olur? Eksi olur. Eksi S iki bu sefer de değer kim eşitmiş? on altılık bir alana eşitmiş diyorum. Bana kimi sordu soruda? S bir değerini sordu. Ne yapalım? İfadelerimizi taraf tarafa toplayalım. Topladım. S bir ile S biri topladım. iki tane S bir, kırk ile on altıyı topladım. Ne geldi? elli altı birim kare geldi. Her tarafı S birin katsayısı olan ikiye bölersem elli altı bölü ikiden S birim ne gelecek? yirmi sekiz olarak cevabımız nerede gelecek? E şıkkında gelecek diyorum üçüncü sorumuzda. Geldim dördüncü sorumuza. Evet, görünüş yine korkutucu ama bakacağız şimdi beraber. Diyor ki aşağıda dik koordinat düzleminde x ekseni bir bölü ikiye sıfır ve on dokuz bölü ikiye sıfır noktasında kesen y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Verilsin. T elemanıdır bir bölü iki ile on dokuz bölü iki. Yani t'nin direkt bir bölü ikiden on dokuz bölü ikiye kadar olan sayıların arasından bir eleman olarak seçilmiş. X eşittir bir doğrusu, parabol ve x eşittir t doğrusu parabol ve x ekseni ile sınırlanan boyalı bölgenin alanını veren üçüncü dereceden bir P T polinomudur. Tamam. Yani t'ye bağlı olarak bir polinom ifade edilmiş. bir bölü ikiden P T, t'ye kadar F T olarak ne yapılmış? Yazılmış. Tamam. P T polinomu için katsayılar toplamı a'ymış. Katsayılar toplamı x gördüğüm yere bir yazıyorum. O zaman P kimi ifade ediyor? biri ifade ediyor. Yani bir bölü ikiden bire kadar A. Tamam. T eksi dört, o zaman bir bölü ikiden dörde kadar T eksi dördü sıfıra eşitledim. T'miz ne geldi? dört. T'yi yerine yazdım. P dört B'ymiş. Tamam. Ve T beşte T eksi beş ile bölümünden kalan C'ymiş. O zaman P beşte değer olarak nedir? C'dir dedim. Buna göre integral birden altıya kadar fx dx ifadesinin değerini bulun şeklinde bir soru sorulmuş. Bak şimdi öncelikle ben şuraya bir nitelememizi yapayım. Yine alanların toplamına dayalı bir soru. Öncelikle şuradan bir bölü ikiden bir başlayalım. Şöyle integralimizi şöyle aşağıya doğru bir kısımlara ayrıştıralım. Şurası bir bölü iki olsun. bir bölü ikiden bire kadar olan kısım neymiş? A'ymış. Şuraya, şurayı bire kadar alalım. Şöyle bir olsun. Şurası A. bir bölü ikiden dörde kadar şuraya geldim. dörde kadar olan kısım burası B'ymiş tas tamam. O zaman şuraya alana şuranın tamamı, bakın şöyle koyu bir kalemle tarayalım. Şöyle yeşille. Şuranın tamamı alan olarak neymiş? B'ymiş. O zaman bir bölü ikiden bire kadar olan kısım A olduğu için diğer alana ne kalacak? B eksi A. Şimdi burası bir bölü iki ile on dokuz bölü iki arasında. Peki buradaki hocam tepe noktasını nasıl bulurum? Tepe noktasının apsisi kökler toplamının neydi? Yarısıydı. O zaman ben şuradaki ifadeyi şurada kenarda yapalım. bir bölü iki ile on dokuz bölü ikiyi toplayıp köklerini toplayıp kökler toplamının yarısı bana tepe noktasının apsisini veriyordu. on dokuz bölü ikiyi bir bölü iki ile topladım. yirmi bölü iki, ikiye böldüm on. onu da ikiye böldüm. Ne geldi? beş. O zaman tepe noktamızın apsisi neymiş? beşmiş. Şurası tepe noktası. Yani tüm alanın simetrik olarak böldüğü için tepe noktası yukarıdan aşağıya. Sağ taraftaki alanla sol taraftaki alan birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. Onu da başka bir şeyle tarayalım. Bak şimdi. Onu da pembeyle tarayalım. Şuradan şuraya kadar olan tüm alan neymiş? C miymiş? Tamam. O zaman şuradaki kısım da nedir? C'den B'ye kadar eksik. Çünkü önünde kalan alan B'ydi. C eksi B olarak yazdım. Peki sağ tarafa doğru gidiyorum. Bakın şuradan beşten altıya kadar yine bir birimlik bir alan var. O zaman sol taraftaki alanla sağ taraftaki alan simetrik olacağı için tepe noktasından yine beş ile altı arası da ne olacak? C eksi B olacak. Tamam. <clears throat> Şimdi bunu yazdıktan sonra bana ne diyor? Fx fonksiyonunun bir ile altı arasında, yani şuradaki alanı soruyor. bir ile altı arasındaki bize ifade olarak neyi soruyor? Alanı. O zaman alanları tek tek toplayalım. Hemen şuraya yazdım. birden dörde kadar b eksi a. dörtten beşe kadar c eksi b. Ve direkt beşten altıya kadar yine ne geldi? C eksi b olarak ifadeyi ne yaptım? Toparladım.
C ile C'yi topladım. iki tane C. Şu artı B ile eksi B'nin birbirini bir, bir tanesi götürdü. Ne kaldı? iki C. Şurada eksi B kaldı. Şurada da eksi A kaldı. O zaman bizden istenen alansal değer iki C eksi B eksi A olarak nerede karşımıza çıkar? Yine D şıkkında karşımıza çıkar diyorum. Bir sonraki soru çözümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.